Herkese selamlar. Bugün Blender'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizler Blender'a geri dönmemi istediniz ve geri döndüm ve sizlere daha kısa, daha iyi işler çıkarmaya çıkaracağım. Daha kısa sürede ve daha iyi bir şekilde Nemetrix'i modelleyeceğim. Parlak falan filan, neonlu falan olacak. Ee, öncelikle Blender'ları Sketchfab hesabımdaki en çok like ve görüntülenme alanlara bakıyorum. Şu an Mjolnir'da Kaptan Amerika'nın kalkanı orada. En üst seviyede. Onlar birazcık uzun part şeklinde diye öncelikle Nemetrix yapıyorum ki geri dönmemi istiyorsanız bu videoya biraz yüksek like atıp fazla yorum yazmanızı istiyorum. Ve hangisini de yapmamı istiyorsanız açıklamadaki açıklamaya gidip bakabilirsiniz. Öncelikle grab'e tıklayıp altıya geliyoruz. Numpad altıda olur. Shift A e, referans yapıp Discord üzerine vereceğim fotoğrafları kullanabilirsiniz. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Nemetrix var. Öncelikle şurada şöyle bir güzelce tam da kalıbı oturtalım. Şöyle tam da oturdu. Sırada şöyle R Y yapıp tam da şöyle yapmak var. Tam oturtalım şunları. Birazcık büyütelim. Y, Z, Z eksenindeki daraltma olduysa sorun yoktur. S, Y, S, Y ve gördüğünüz gibi tam oldu. Şimdi bu loop cut atayarak olacak dışarıdakiler. Kontrol R ile atadık. Saldık. S, X, S Shift Y, X yaptık mı? S Shift X yaptık mı? Şöyle de oturtacağız. Şunları birazcık oturtalım. Ve gördüğünüz gibi oturdu. F F yaptık bunlara, daha arka fonda bir şey görmemek amaçlı. Artık re-, resmi biraz geriye alıp şöyle logosunu yapabiliriz Nemetrix'e. Ondan önce şurada gördüğünüz gibi kısımlar var. Onları yapabilmek için de şöyle şu Nemetrix'i seçtik. S yaptık. Sonra I yaptık. Ve K'ye geldik. Logoyu yapıyoruz. Şöyle logoyu yaptık. Ve logo çok güzel oluyor. Sonuçta modellemede önce baştan kötü bir şey olur, sonradan iyiye gidersiniz ve şöyle oldu. Çok da iyi oldu. Şöyle image'i sildik.
Empty'yi sildik pardon. Yani resim aynı şey. Sonra şöyle geldik. İki tane böyle şey oluşturduk. Buna new, buna da new dedik. Buna red, white ve gri yaptık. Bunu şöyle şu tonlarda, bunu şu tonlarda, buna async diyorum ki buna gözüksün. Yanlışlıkla A yaptım. Ve şöyle şunları da seçelim. Ve arkayı seçtim. Gri'yi asyncledim. Şimdi birazcık daha koyu. Metallic roughness'ı düşürelim. Ee, buna gelelim. Roughness'ı düşürelim. Metali full diyelim, güzel durdu. Tonlamalı durdu. White'a gelelim. Metaliği full diyelim. Roughness'ı full azıcık dokuz yüzlere getirelim. Evet arkadaşlar, şu an bunu bitirdik. Tab'a tıklayıp Object Mode R, R Y eksi doksan ve G Z yaptık. Bir tane de silindir çağıralım objemize. Bunun basit dememin nedeni çok basit ve az objeden oluşması. Şöyle küçültelim. Tam yapalım ve geri de şöyle takalım bunu. Shade Smooth. Shade, Shading'e geliyoruz ki buna doku verebilirim. New ne, Nemetrix Symbol, e, Nemetrix kısaca. Şöyle Shift A, Image Texture, Base Color, Open, yine ver, Discord'dan vereceğim. Bunlar da tam oldu. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu geldi. Öncelikle bu parlamıyor. Buna şöyle Color'dan parlasın diye Filmic Color'ı veriyoruz. Roughness'ı düşür arttırabiliriz. Düşük daha güzel duruyor. Bir de metali fullleyelim. Ve gördüğünüz gibi parlaması parlıyor. Şöyle. Şimdi de U V Edition'a geldik. A. Aynısını yukarısı için de yapabilirsiniz eğer açılıp kapanacak bir animasyon yapacaksanız. Bu sefer şunu Alt ile seçtik. Burada A yaptık. Ve G, Y, S, Y yaptık. Şöyle buradan da bu dokuya gelelim. Ve şuradan bakalım sorunlu yerler var mı? Tek şu iki yer var. Buraya da şöyle seçelim. Şöyle şurası, şurada buluşturalım şunları.
Ve burası düzeldi. Şuraya araya bir de düz çubuk çekmek için şöyle şunu da şuraya çekelim ve kusursuz oldu. Çok iyi oldu. Şimdi Light'e gelerek bak, e, kameraya geldik. Renderer dedik. Kamerayı şöyle azıcık açılarını ayarlayalım. Ve G'ye silmeyelim. Aman diyeyim. Şöyle kamerayı seçelim. Şuradan. Ama ondan önce de şu şuraya daha güzel dursun bevel atayalım ve ops, daha da iyi oldu. U V edişinden önce bevel atmaya kalkarsanız işiniz daha zor olur. Ve kamera böyle oldu. Şimdi red'i birazcık daha parlatabiliriz şimdi. Parlatalım azıcık. Şöyle turuncu gibi oldu ama. Şöyle şu tonlarda bir şey. Ve çok da iyi oldu. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Olduğunca kısa sürede on dakikadan alt sürede açıklamaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım baş-, bunu başarabilmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.